Hasta mahpus Ahmet Karaş serbest bırakılsın. Hak ve özgürlüklere yönelik hak gasplarının, hukuksuz uygulamaların devasa boyutlara ulaştığı bugün hapishanelerde tutulan mahpusların sağlık ve yaşam haklarını tehdit eden uygulamalar öne çıkmakta. Pandemi mahpuslar bakımından hem sağlığa ağır tehdit hem de hak gasplarının yerleştiği, tecritin ağırlaştığı bir süreç olarak devam etmektedir. Sağlık ve yaşam hakkına yönelik sorunlar çözülemediği için tüm hasta ve risk grubundaki mahpusların pandemi sürecinde serbest bırakılmaları gerekmekte. Ancak Covid bulaşı gerekçesiyle mahpusların izinle serbest bırakılması uygulamasında politik mahpuslara yönelik ayrımcı yaklaşım devam etmektedir. 469. F oturmasında bu hafta hasta mahpus Ahmet Karaş'ın durumunu sizlerle paylaşacağız. 81 yaşındaki ağır hasta mahpus Ahmet Karaş 10 aydır Diyarbakır D tipi kapalı hapishanesinde tutulmaktadır. Ahmet Karaş ağır KOAH, diyabet ve kalp hastası olup akciğeri 3'te 1 fonksiyonla çalışmakta ve midesinde kötü huylu polipler bulunmaktadır. Aynı zamanda yürüme güçlüğü çeken ve ancak bastonla ayakta kalabilen Ahmet Karaş, hastalıkları ve yaşı nedeniyle yaşamını ancak arkadaşlarının yardımıyla sürdürebilmektedir. Hastaneye gidip geldikten sonra karantina koğuşunda tek başına tutulması yaşamına ağır risk oluşturmasına rağmen serbest bırakılmamaktadır. Oğlu Şerif Karaş başvurusunda babasının tek başına hayatını idame ettiremeyecek durumda olduğunu, ağır hasta olduğunu ve 8 Mart'ta kelepçeli bir şekilde Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldığını dile getirmiş ve 15-20 dakikalık muayenenin ardından tekrardan cezaevine götürmüşler. Yüzünde hastalıktan kaynaklı şişlikler meydana gelmişti. Durumu giderek ağırlaşıyor. Bu şartlarda tek başına yaşamını idame ettiremez. Kendi bakımını yapamıyor. Hapishanedeki arkadaşları ona yardım ediyor. 10 ay içerisinde 3 defa görüşebildik. Şu anda tek kişilik karantina odasında tutuluyor demiştir. İnsan hakları savunucuları olarak hasta mahpus Ahmet Karaş'ın sağlık hakkına erişimi için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Sağlık ve yaşam haklarının korunabilmesi için pandemi sürecinin yarattığı risk de dikkate alınarak Ahmet Karaş ve tüm hasta mahpuslar serbest bırakılmalıdır. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Ahmet Karaş serbest bırakılsın. İnsan haklarıyla insandır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.